Neredesin kızım? Zıpla bakalım bir göreyim seni.
Ay, buradayım.
O sen misin?
Evet.
Niye erkek gibisin öyle Ümmü Gülsüm?
Anne.
Hani
Annem.
Ben şuraya
anne burada buraya gelebilirsiniz.
Hadi bakalım kızım. Geç bir yere beraber oynayalım. Hadi anneciğim.
Tamam.
Hopla zıpla bakalım bir.
Oh, anne artık göbüsüm.
Aa, şurası boş.
Neresi zor boş?
Aa, dur dur.
Hayır, orası boş değil.
Başka. Gümüş girme girme.
Dur dur Ümmü Gülsüm, başkasına oynama da.
Oyun.
Bekle anneciğim.
Gel anne. Ben göstereyim size yer.
Şu bir insin be. Dur, bulamadık, bir yer bulamadık.
İnmez in. İnmez o, inmez, gel.
Tamam tamam, gelin, tamam, bu tarafa gidelim hadi. Girmeye girmiyor.
Aha var şurada, gel.
Tamam, geliyoruz. Ümmü Gülsüm gel buraya.
Hadi anne gir.
Ümmü Gülsüm gelsene.
Gümüş neredesin?
Hadi kızım.
Hadi.
Geç karşıma bakalım. Diğer tarafa tıklayacaksın.
Ben de
Evet, geç oraya. Tamam.
Ya.
Evet.
sakın anne.
Başlayalım mı?
Anne sakın orada beni bekle, tamam mı?
Seviyem 20 ama oynamasını hiç bilmiyorum doğru dürüst.
Anne yapıyor bak kırmızı
Anne. Aa, şu an.
Ümmü Gülsüm sen birinci seviyede misin?
Anne oynamaya oynamaya unuttum artık.
Evet.
Ben de bilmiyorum ki valla.
dedi.
Unuttum artık oynamaya oynamaya zorlanıyorum.
Ha, Ümmü Gülsüm senin beynine bir tane vurdum, gördün mü?
7
Hadi kalk. 1, 2, 3, 4.
Anne kapat.
Kalk bakalım, kalk. Hoppa.
Ay, anne kaydım.
7 seviyeleri ölüyorum.
Ama kapıyı kırabiliyorum.
Hadi bakalım. Hadi.
Ben de küçükleri ölüyorum yani.
Hadi. Bana vur annem. Hadi bakayım kızım.
Sakın dur.
Aa, Ümmü Gülsüm bana vuruyor. Bu neymiş? Şu neymiş? Kız dövecek bak, beni dövüyor. Bu neymiş? Dur bakalım bir. Dur hadi. Ümmü Gülsüm iskeletini çıkarttım Ümmü Gülsüm.
Ben sevmedim, çıkıyorum.
Sevmedin mi? Dur. Hayır çıkma, bir yeneyim seni.
Çıktım.
Küstün mü? Tamam. O zaman abinle oynayalım biz.
Ben bir de öyle şeyler sevmiyorum.
Neden öyle şeyler sevmiyorsun anneciğim?
Kapı kırma oyunu.
Anne gel hadi.
Tamam o zaman bunu oynayalım mı? Başka bir şey oynayalım, tamam mı bir tanem? Geliyorum oğlum. Bir sefer oynarım, tamam mı? Başka oynamam madem. Başka oyuna geçelim.
Tamam anne.
Neredesin oğlum?
Aha, buradayım.
Aynı yerde misin? Başka yerde misin? Geçemedim bir. Koş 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 koş.
Aynı yerdeyim anne.
Bekle beni, başkasının gelmesi yanına hemen zıplıyorum, hopluyorum, geldim. Geldim Adem, geldim geldim.
Anne o tarafa gidelim gel.
O tarafa mı? Hadi geç.
Bu tarafa, bu tarafa gel. Gel.
Tamam tamam tamam.
Hızlı anne, başka bir... Niye olmadı?
Evet hadi bakalım.
Hı.
Evet. Hazır mıyız Adem?
Hazırız.
Çok uzun zamandan beri oynamadık hiç.
Tozun.
Hadi bakalım kim yenecek diyeceğim ama Adem yener beni arkadaşlar. Oo, 24.
Yenemem ben de.
seviyede.
Ben çıktım, başka oynamıyorum.
Hadi bakalım. Hop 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 hop. Adem yanına geçerken nasıl vurdun bana anlamadım ki ben.
Bir dur ya, bismillah, bir kalkalım. Başımda niye bekliyorsun benim ya? Yazık değil mi bana ya? Kaç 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 kaç. Hop. Bak.
Ama anne korumadayım. Vurursan enerjim gidecek zaten. Hop. Hadi gel.
Yazık bana, yazık bana.
Hadi gelsene. Hop.
Yakalayamaz Adem beni yakalayamaz. Ha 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 ha.
Yenilirsin ama böyle dönersen süre bitene kadar.
Ama ne yapayım, sen de gelirsen bana uçağa tekme vuracaksın şimdi, olur mu?
Ah, uçan tekme. <laughs>
Ya yazık Adem, niye yapıyorsun ya?
Niye yapayım? Lan vuramadım.
Hop. Çok uzaktasın, yakından da vuramıyorum.
Ha, vuramazsın ki, enerjim gider. Canım götürmen lazım benim.
Ana.
Nasıl?
Evet.
Ya dur bir ya anne.
Bayağıdır oynamıyoruz ya anneciğim, unutmuşuz biz bunu bak.
Hı hı. Unut. Ya niye ben vuramadım bu kadar? Ya.
Benim enerjim az herhalde.
Az anne yetmez ki.
Niye yetmiyor?
23 yetmiyor. 23 yetmez. Anca.
Oho.
Ah.
Ay yere serdi beni Adem. Adem beni yere serdi arkadaşlar.
Tamam.
Başımda bekliyor şu anda.
Yapma.
Beni dövmek için bekliyor başımda.
Tamam.
Benim de biraz enerjim de olsun. Vurma ya. Adem niye alıp alıp aşağı atıyorsun beni ya? Annem yazık değil mi? Anneye el kalkar mı Adem? Ellerin taş olur taş taş. Ellerin taş olur taş.
Anam.
<laughs> İşte öyle atarım sana, atom bombası gibi.
Çaktı.
Bir tane çakarım sana.
Anne çakarsa enerjim gidecek. Boşuna atıyorsun. Süre bitene kadar zaten. Anne.
Kim yenecek hadi bakalım.
Kendini yeni gördüm.
Aa, iskeletim çıktı benim. <laughs> Annem yazık.
Çık oyundan.
Vah vah.
Çıkacağım annem ha şimdi. Dur yenileyim de son şey geldi. Evet. Hadi bakalım kalk. 1, 2, 3. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
<laughs>
Ya Adem niye öyle hızlı? Bir kere de ben vurayım, izin ver de annem yazık ya.
Vurdun ya bir kere işte.
Tesadüf oldu. Bilerek isteyerek değil.
Tesadüf mü oldu?
Bismillah.
<laughs>
Ben bir elimi kaldırmadan bu beni pat diye aşağı indiriyor Ümmü Gülsüm. Başımda bekliyor annem.
Çık oyundan.
Tamam git ya.
Bayılttı beni anneciğim.
<laughs> Uçan tekme.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, öldüm ben sanırsam. Tabii benim gibi şöyle şeyi gördün ki yazık.
Daha var.
Ne olacak, hemen öldür. Ama uzun zaman oynamadığın için.
Abi.
Sen de senden küçüklere yeniliyorsun şimdi.
Hı hı. Hı hı. Ama oynamıyorum, ne olayım uzun zaman. Hadi gel anne canım benim. Öpeyim ellerinden.
Bismillah, ben elimi bir kaldırıyorum.
Ya sen de vurdun.
Ben kaldırmadan sen vuruyorsun. Benim yumruğum niye etki etmiyor ben anlamadım yani anneciğim.
Anne E'ye basmayacaksın. C'ye basacaksın, akıllı.
E tamam, C'ye basıyorum.
Allah Allah.
Ben basmadan sen basıyorsun. Bu ne ki ya, hep yüzümün iskeletini çıkartıyorsun.
Ama <laughs> İlk ben vuruyorum çünkü.
Yazık değil mi bana? Ya analar el kalkar mı ya? Ayıp ya, analar el kalkar mı lan? Taş olun, taş taş.
Oyun bu.
Taş. Tamam, yenildi, çıkıyoruz bu oyuna.